Özlemcim sana geliyor.
Bana geliyor. Dur bakalım.
Emel'den sana geliyor.
Gel.
Hazır mısın?
Az sonra.
Gönderin.
<laughs> Gönderin. Kale, kaleye şey kurun.
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminin doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru. Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor.
Bugün bir şeyler okudum.
Ne okudun?
Sevenlerim yazmış.
Hı.
Herhalde canlı yayında bir şey söylenilmiş de bir cümle.
Hı. Ne mesela?
Ee, dim, Özlem Hanım demiş ki benim için, e, Emel'e ben, em, ya ben,
Hı. Bu tarafa dön. Hı.
ben e, Emel'i bana benzetiyorlar ve bu bana yapılan bir hakarettir demiş.
Hı. Konu şuydu. Emel oynuyor mu, oynamıyor mu?
Hı hı.
Emel gerçekten böyle bir karakter mi yoksa yapmacık mı, sahte mi?
Evet.
Ee, ben sana gelen yorumlardan senin fikrini öğrenmek istiyorum şu anda.
Tamam. Hı hı. Ee, ben e, pozitif bir insanım. Hayatı yaşamayı, hani hayatı gülerek yaşamayı seven bir insanım.
Kendini anlatman için söylemedim.
Enerji doluyum. Hep e, çünkü Hı.
Şunun için söylüyorum. Sana gelen, ya en azından insanların sana bir geri dönüşü, bir tepkisi var.
Evet. Hı hı.
Çoğunluğu nedir?
Çoğu
Ne diyorlar seninle ilgili? Ben seni dinliyorum. Kulağım acıdı, şu küpemi çıkaracağım.
Hı. Tamam. Ee, ben Özlem Hanım'ı çok seviyorum. Onu zaten beğenerek izliyordum.
Hı.
Ama üzüldüm böyle bir şey söylemesine. Çünkü e, yani ona benzetildiğim zaman bunu kendisi hakaret olarak karşılamış, öyle düşünmüş. Ama bence...
Ben sana şöyle söyleyeyim, ben zekayla cevap veriyorum. En azından fikrimi ifade edebiliyorum. O sadece dans ediyor, oynuyor gibi. Yani senin burada bir karakter sergilemediğinden ve bu nedenle kıyaslanmak istemediğinden bahsettim.
E, hı hı, Öykü Hanım, ben de e, kendi vasıflarımla tamamıyla gurur duyan bir insanım. Ailem olsun, çevrem olsun. Ben de kendi vasıflarımla gurur duyuyorum. Ve e, eleştiriye tabii ki de açık bir insanım.
Hı hı.
E, ya insanlara olan değer yargılarım benim de çok, benim benim de görüşlerim var. Yeri geldiği zaman konuşuyorum. Ben de durduk yere bir şey söyleyeyim. Tabii ki de düşüncelerim, fikirlerim var ama hepsini hepsini atlamıyorum. Yapsam ben de çok güzel yorumlar yaparım ama hani pat atlamıyorum, pat atlamıyorum o kadar. E, bir de hani Özlem Hanım'a benzetilmişim. Bence bunun tadını çıkarsın diyorum buradan. Bunu çok söylemek istiyordum. <laughs> Bence tadını çıkarsın.
Aa, vallahi tebrik ederim
Yılın
Emel durdu
seni.
yılın golü.
durdu vurdu.
O kadar büyük bir laf ki bu.
Durdu durdu vurdu.
Hakikaten, hakikaten Özlem bunun tadını çıkarsın.
Çok seviyoruz Özlem Hanım'ı.
Özlem. Hepimiz çok seviyoruz.
Evet.
Yılın golünü attın. Evet.
<laughs> Benim vardır böyle gollerim de bana şey dokunmuyor. Dokunsa ben yaparım.
İnşallah gol kralı olman dileğiyle Emel'cim. <laughs>
Özlem.
doksana mı?
Ne diyeyim ki?
doksana mı çaktı?
<laughs> Go- ya benim sağım dolu. Yani aslında o gün e, ağır konuştum. Biraz daha yumuşak konuşsam iyiydi.
Ama ilk gün müydü, ikinci gün müydü hatırlamıyorum ben bir daha.
Aa, bir U yaptı. R var mı sende?
Hayır.
Gerçekten ben öyle düşünmemiştim şu an.
Hayır.
R var mı sende?
R yok bende. Ben sözümün arkasındayım da. Keşke. Ama arkadaşlar müsaade edin konuşayım da.
Aa, bana öyle gelmedi.
Yani keşke e, ona öyle bir şey söylemeseydim, üzülmeseydi.
Tabii ki.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim gerçekten.
Özür dile.
R, R, R.
Ay ay aşk olsun.
Ama küçük senden.
Yok bak bir şey söyleyeceğim.
Copy paste'in senin.
Gerçekten bak ben düşündüm, ben dün de düşündüm.
Tuğçe bir müsaade et, bir konuşsun.
Hani çünkü arkadan gidiyorlar, tamam mı? Bir kere şöyle şunu, şunu da bir anlaşalım arkadaşlar. Ben Özlem Özden'im ve ben o programda üç ay boyunca son dörde kadar kaldım ve o oraya defalarca elemeye çıktım, geri döndüm ve kendimi, tarzımı, kişiliğimi çok güzel ifade ettiğimi düşünüyorum.
Ay.
Bu bir. İkincisi, ben sana benzetilmiyorum, sen bana benzetildin. Bunu da bir anlaşalım. Hani popülerite konusunda bir Özlem Özden olamazsınız, kusura bakmayın.
Ay.
Bu kadar söyleyeyim ama şöyle de bir gerçek var.
Daraldık.
Bu şov, reality şovların bir sabun köpüğü olduğunu, üç gün sonra da hatırlanmayacağınızı bilin. Buna ben de dahilim.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Bak bak.
Konuyu doğru yorumlayalım ne olur ya.
Buna ben de dahilim. Hayır, gerçek. O yüzden diyorum ki hani tadını çıkar bilmem ne. Ben
Özlem dört ay geçti, hala hayatımızdasın.
Gerçekten.
yani şöyle bir gerçek var. Ben de diyorum ki inşallah elenmezsin arkadaşım. İnşallah sen de o sahnenin tadını çıkarır çıkarırsın. Ama ben şundan dolayı hoşlanmadım. Neden hoşlanmadığımı söyleyeyim.
Stres oldu bir dakika.
Hayır, hoşlanmama sebebimi söyleyeyim.
Kıyamam.
Özlem söyle artık lütfen.
İyi Yüklenmeyin, sağlı sollu. Bırakın Özlem'i.
Bir dakika stres oldu.
Hoşlanmama sebebimi
Tuğçe.
Kızlar Özlem söylesin artık lütfen.
söyleyeyim. Ben e, ye, bak ben konuşan insanları çok severim.
Hı.
Zeki insanları çok severim, yaratıcı insanları çok severim. O arkadaşımız Hintli yapmasaydı ben onu çok destekleyecektim, çok sempati duyacaktım. Ama sen Hintli yaptın, direkt kaybettin.
Kıskanmış.
Flamenco, flamenco yaptın, ikinci kere kaybettin.
Ay ben başka bir şey söyleyeceğim.
Yılan yaptın, üçüncü kere kaybettin.
Yılan, yılan da bende ama.
Acısı içinde kalmış. Tamam boş ver. Kendine
Ben
Kıskanmış.
örnek verme.
hoşlanmıyorum, ben taklitten hoşlanmıyorum.
Şimdi ay.
Siz sever misiniz taklidi? Sevmezsiniz. Ben de sevmiyorum o yüzden.
Kızlar ne yapsın? Seçenekleri sınırlı olabilir şimdi.
Aa, bana söyleseydi
Siz çok üstüne
Yo, hayır, seçenek
ben ona yardım ederdim.
gidiyorsunuz.
Seçenekleri hiç de sınırlı
Şimdi buradan
seçeneklerimiz çok
değil.
Aynı anda
vardı.
vallahi ya oradan Özlem'e cevap vereceğine podyumdaki kızlara bu kadar cevap
konuşmayın lütfen.
Aa,
versin.
Keşke.
Gerçekten ya böyle bir şey yok.
Bravo.
Biz de şey, ben de burada Emel'i savunuyorum.
Biz de destekliyoruz.
Naif kız naif diye. Vallahi pençelerini çıkarttı. Orada buradan Özlem'e yapacağına orada kızlara yap biraz.
Demek ki konuşabiliyormuş değil mi?
Bir de şunu söylemek
Sana
Gerçekten ben onu fark
istiyorum.
şu konuda katılmıyorum.
ettim.
Seçenekleri o kadar fazla ki bu bak bu kız testere olarak geldi.
niye Hintli yapıyorsun?
Biz bunu düşündük mü?
Evet.
Kesinlikle.
Bir sonrakinde buraya başka bir şey olarak, gel- olarak geldi.
Emel'in ama yapabileceği Emel'in yani şu an aklıma Emel dans ederek geldiği için ya oryantal yapacak ya Hintli yapacak ya başka bir şey yapacak arkadaşlar.
Ama işte biraz işte tersini yapması gerekiyor.
Yapılmayan bir şey yap yapabilir.
Biraz kendini farklılaştırması, biraz da gerçekten buraya çirkin işte
O da kapasiteyle alakalı. İnsan bunu yapıyorsa sana dediğim gibi fark fazlasını yapamayacak.
Çünkü bir de şunu söylemek istiyorum. Emel sürekli şunu söylüyor. Bana hiç kötü yorum gelmiyor. Hep iyi yorum geliyor. Şurada yani bir sürü kötü yorum gördüm. Lütfen hani yani kendi gözümle gördüm.
Kendi gözümle gördüm diyor.
Ee, sürekli böyle yaparak kendini iyi göstermeye çalışıyor ama Emel gerçekten sana kötü
Bir de ben şöyle bir
Özlemciğim ta-
yorumlar var.
şey söyleyeceğim.
taklitler
Aslını yaşatır.
Evet, her yerde taklitler aslını yaşatır. Bu, bu nokta netti. Bir de şöyle bir şey.
Evet.
Ee, ben aslında hiç cevap, ben programı izledikten sonra bugün hiç cevap vermemeyi düşündüm.
Aa.
Çünkü nedir, neden biliyor musunuz? Çünkü ben gerçekten Özlem Özden'im ve o karşı tarafa prim vermiş olurum. Ama, ama yani yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun Özlem.
Özlem, sana çok güzel bir şey söylemek istiyorum ama
Bir araba laf söyledin.
Söyle şekerim.
o onu yaptığında, Hintli olduğunda bizim jürimizin gözünün önünde sen vardın, sen geldin. İyi bir şey yapmış oldu.
Kızlara haksızlık ettiğinizi düşünüyorum.
İyi bir şey yapmış oldu. Yani seni hatırlattı. Bunun için kızmamalısın bence.
Ya.
Ya biz Özlem zaten hatırlanıyor.
Güzel oldu.
Boş ver, onlar kendilerine
Peki bir telefonumuz var.
Unutamadınız beni.
değişik bir şey yapsınlar.
Hilal Hanım hatta. Alo.
Efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız Öykü Hanım?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, her gün programınızı elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum. İzliyorum da hoşuma da gidiyor bu. Ee, geçen sezonun yarışmalı, yarışmacılarını da çok seviyordum.
Hı hı.
Ee, bir iki bir şey söylemek istiyorum Ayşenur Hanım için.
Tabii.
Ee, şöyle uzaktan baktığım zaman hoş bir hanım.
Her zaman.
Ama hiç yaşını e, göstermiyor. Gencecik, daha aramızda yaş yok. O kadar hani doğallıktan uzak duruyor. Ama baktığım zaman hoş görünüyor ama o kadar genç bir kızın böyle daha kendini yansıtan, daha doğal olmasını isterdim. Ayşegül Hanım. <laughs> Ayşegül Hanım'ı çok güzel buluyorum. Çok güzel. <laughs> Çok tatlı, çok şirin hatta.
Evet, cevap verebilirim.
E, yarışmayı izlerken de e, hani sürekli düşünüyorum oradaki en güzel yüzü olan kızlardan bir tanesi Ayşegül Hanım. Hani pek zaman zaman Nurella diyordu işte e, kıyafetlerinde işte baktığımız zaman çok güzel olmayan ama derli toplu diyordu.
Kıskanmayın. Gel de saçını çekeyim.
Ben şaşırıyordum hani ama çok güzel bir kız niye öyle diyorlar falan diyordu.
Ayşegül hayranın da senin gibi.
Evet evet. Senin de akraban herhalde.
Durduramadık Hilal Hanım sizi.
Aa.
Efendim?
Neden kıskanıyorsun?
Çok hızlı konuşuyorsunuz. Ayşenur burada cevap vermek istiyor.
Evet buyurun.
Ben burada güzelliğin doğallık ya da yapaylık olarak ayrılmasından hiç memnun değilim. Çünkü bütün kadınlar güzelleşmek için bir sürü şey yapar.
Olayı estetik diye bitirelim ben.
Ee, benim doğal olmadığım söyleniyor olabilir ama ben böyle olmak istiyorum. Böyle hoşuma gidiyor ki diğer insanlardan farkım belki de budur. Belki o yüzden dikkat çekiyorumdur. Ee, yaşımdan büyük gö- o göründüğümü hiç düşünmüyorum. Çünkü gerçekten yurt dışında birçok insan var ve yüz hattından, mimikten, konuşmadan gerçekten yaş belli oluyor.
Ama biz Türkiye'deyiz.
Olabilir, Türkiye'de olabilir. Hiç fark etmiyor yani. Türkiye'de çok gelişmiş bir yer artık diye düşünüyorum. Sokakta benim gibi çok insan var.
Artık nasıl yani?
Hayır, ben böyle düşünmüyorum.
Türkiye'de gelişmiş bir yer
Yurt
Ben
ve
dışındakilere örnek aldığını gösteriyor
sokağı hani
sokakta benim gibi...
bu senin.
kastetmedim, size yakışmıyor da demedim. Tek e, söylemek istediğim şey bu benim görüşüm. Siz kendinizi o şekilde beğeniyor olabilirsiniz.
Ha.
Ben e, yakışmıyor da demedim. Hani e, size karşı olan düşüncem bu benim. Yoksa eleştirdiğim falan yok. Yanlış anlamayın kesinlikle. Hayır, eleştirmek istemiyorum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Düşüncem bu.
Ayşegül'le ilgili görüşlerinizi de aldık. Peki bu sezon
Evet.
E, bu sezon için şey Özlem Hanım için aramıştım. Özlem Hanım'ın Emel Hanım'a söyledikleri için.
Hı.
E, Özlem Hanım ben zekamla öne çıkıyorum falan gibi az önce e, konuştu.
Hı hı.
E, şöyle diyeyim, ben pek öyle düşünmüyorum. Ayrıca Emel Hanım dans etmeyi e, yapıyor, başarıyor, gayet de güzel yakışıyor. Özlem Hanım da orada oryantal yapmıştı, pek beceremedi açıkçası. Ayrıca her gün başka bir şov yapıyordu. İşte kına geceleri olsun, işte isteme törenleri olsun falan.
Hürrem.
Ama yani güzel duruyor muydu derseniz durmuyordu. Ben Özlem Özden'in bana benzetilmiş falan diyor. Ama Emel Hanım gayet hoş, yapmacıksız, yaptığı her şeyde yakışıyor, her şeyde güzel duruyor. Ee, böyle düşünüyorum. Çok da üzüldüm. Açıkçası ben hiç benzetmiyorum aralarında çünkü gerçekten bir fark var.
Ben de benzettim.
Emel Hanım çok kaliteli, çok naif, çok hoş bir bayan. Hani böyle izlerken hayranlıkla izliyorum.
Haklısınız, haklısınız.
Ay ne kadar tatlı diye.
Doğru.
Özlem Hanım'a ama açıkçası hani o geçen sezondan e, şimdi kırıcı olmak istemem ama birazcık itici geliyordu hareketleri.
Tamam, siz belli ki belli ki Emel için tamam peki Hilal Hanım.
Hani söyledikleri beni üzdü.
<clears throat> Şimdi Özlem'imi de yedirtmem yalnız, öyle de bir durum var.
<laughs> Yok hayır, amacım o değil.
<laughs> Kusura bakmayın yani. Özlem'i yedirmem.
Üzüldüm yani. Şimdi
Çünkü e, Özlem'in yaratıcılığı gerçekten bir zeka gerektiriyor ama <clears throat> zeki ama hep hinliğe çalışıyor kafa. Öyle söyleyelim. Biz de onu öyle sevdik. E, Emel'e baktığınız zaman evet naif.
Ben bile seviyorum.
Yani
Ayşegül bile seviyor, düşün. Ne kafamı nerelere.
Nefret sevgisi var aramızda.
Çekeceğim saçını, çekeceğim.
Emel tabii ki dediğiniz gibi naif, kırılgan ve e,
Fazla dans ediyor.
seviyor. O, o pozitif şeyleri seviyor, pozitif enerji veriyor.
Sen cevap verme ki.
Ama tabii bu yarışmada ne kadar bu geçerli olacak tarz olmadığı müddetçe, ki jüriden sıklıkla aldığı eleştiri bu yönde.
Kızmasınlar bize, kendileri örnek gösterirsin diye.
E, merak ediyoruz biz de onun bu yarıştaki rekabetini ve nereye kadar götürebileceğini merak ediyoruz. Dileriz gönlünüze göre olur ve sonuna kadar gider. E, teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Yok hayır, e, son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Açıkçası tarz konusunda verilen imkanlara göre, e, sunulan imkanlara göre hiçbirinin gerçekten tarz olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir tek Nazlı Hanım birazcık daha diğerlerine oranla daha iyi giyiniyor.
Nazlı Sultan'dan bahsediyorsunuz.
Ayrıca Zey... Evet, evet Nazlı Sultan'dan. E, bir de Zeynep Hanım birazcık daha iyi giyiniyor diğerlerine göre ama Zeynep Hanım da çok agresif.
Boş gibi için ama bir dene bakayım.
E, yani çok sinirli <laughs> birazcık.
İşte böyle bir muallakta kalıyorsunuz.
Diğerleri pek iddia göremiyorum.
Yani böyle bir karar vermekte zorlanıyorsunuz galiba. Yani tarzını beğeniyorsunuz ama karakter, yani yaptığı tavırlar hoşunuza gitmiyor.
Evet, evet. Gerçekten ekran önünden.
Tavırları beğeniyorsunuz, tarz yok bu sefer gibi kar- kararsız vereceksiniz. Kararsız vereceksiniz. Teşekkürler Hilal Hanım katıldığınız için. Çok öpüyoruz sizi.
Ben
Emel'e ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, taklittir, yani taklit ediyor mu etmiyor mu orasını tartışmıyorum ama ediyorsa da seni gerçekten örnek alsın. Hem herkese o işte bir oyuncak şey gibi yedin hem de tarzını inanılmaz geliştirdin. Yayına çıkmadan önce Özlem'e bir baktım. Özlem dedim, programa nasıl geldin ilk başlarda? Şimdi nasılsın, nasıl giyiniyorsun? Bu yönde ilerlerse başarılı olur, finale kadar da gidebilir.
Ama sadece, sadece o arkadaş için değil.
Bir saniye arkadaşlar, çok pardon. Nasrin, tüm İran sizin programınızın bağımlısı oldu demiş. İran'a sevgiler, Azerbaycan'a sevgiler, Hollanda'ya sevgiler.
Sevgiler. Her...
Bunlar gözüme çarpanlar. Evet, buyurun.
Evet, ben ama sadece o arkadaşımız için değil, bütün arkadaşlarımız için geçerli o kendini değiştirme, geliştirme, yenileştirme.
Tabii Emel'den konuşuyoruz diye onun üzerine söyledim.
Yani mesela bir siyahı haftada bir parçaya indirmek lazım bana göre. Çünkü çok siyah giyiyorlar kurtarıcı olsun diye.
Doğru.
Daha renkli olmaları. Abiyeyi mesela ben bu sene fazla göremedim, çok ilginçtir ki.
Çünkü o kadar sıkıldılar ki
Ki biz
Hani abiye...
abiyeden.
çok takılıyorduk bu konuya.
E,
Abiye giyiyorsun, haftada kaç kere abiye giyiyorsun diye.
Biz de abiye giyelim diye yalvarıyoruz.
abiyeyi zaten normal hayatımızda da düğünlere, nişanlara, özel davetlere giderken kullandığımız için daha günlük hayatımızda kullanabileceğimiz, işe giderken, tiyatroya giderken
Ama zaten bir cuma şıklığımız vardı.
evet.
Yani her cuma illa.
Hala devam. Evet.
O kadar da yetiyor bence.
Hilal demiş ki Emel'i çok sevmeme rağmen Özlem Özden'in bir marka olduğu gerçeğini unutmayın demiş.
Evet, başka var mı? Nazlı Sultan'ın e, tarzının tarzıyla ilgili kaçırıyorum. O kadar hızlı geliyor ki.
Bize de aynı şekilde.
Öykü Hanım, Özlem'le saç modelleriniz neden sürekli aynı?
Ya çünkü, çünkü...
Neydi? Taklitleri sevmiyordu ama birebir.
Evet, çünkü ama şöyle bir şey var.
Yapacak bir şey yok.
İşte böyle gol, asıl golü şimdi yedi.
Ama şöyle bir gerçek var.
Birebir.
Ama şöyle bir gerçek var. Ben daha önce başka bir projenin içindeydim ve o zamanki projedeki kızların hepsi e, esmerdi ve ben sarışın oldum o zaman.
Ya yana
Ama Öykü Hanım'la aynı projeye geldiğimizde çok benzer olduk ve ben yarın zaten saçımın rengini değiştiriyorum Allah nasip kısmet ederse.
Hadi bakalım.
Küçük Öykü olmayacağım, içiniz rahat edebilir. Bir de işin kö...
Küçük Öykü derken yaşlarımız yakındır
C-
öyle yazmışlar ki.
Özlemciğim.
Belki Özlem daha büyük olabilir.
Hayır. Hayır ama aşk.
Aşk. <laughs>
Ama şey yorumlu geldi de hani junior olmuşsun gibisi.
Aa.
Ama o küçüktenken hani ha, manada hani e, şey
Ha, anladım. Anladım. Kıdem
Kademe.
kıdem bakımından o manada.
bakımından demek. Hı. Estağfurullah.
Artı bu saç rengi çok zor. Ben geçen gün Nazlı'ya laf söyledim, bana tweetler geliyor.
<laughs> Korkunç bir saç.
Sen kendi saç dibine bak.
Tabii.
Evet.
Yani çok biliyorum.
Ben seni rencide etmek istemedim ama.
Rencide et beni. Rencide et.
Seni de deyip boyan gelmiş
Var mı başka?
Ama Özlem'in bir tarzına bak, pembeleri giymiş falan, bir şık.
Özlemciğim buradan Nazlı'ya.
Na, e, Emel'le ilgili bir tweet var. E, diyor ki kızlar çok naif olduğu için Emel e, bir şey söylemekten çekiniyorlar, üzülmesin diye diyorlar.
Yok yok, onu naif olduğunu, naif olup olmadığını dün gördük. Ben naif naif diyordum. Bu oradan Özlem'e laf yetiştireceğine sen oradakilere laf
Dünden sonra bir fikir değişti değil mi?
Demek ki uzakta laf ediyor.
yetiştir Emel'cim.
Karşısındakilere laf etmesi lazım öncelikle. Rakipleri orada.
Yani biraz hani şey geldi bana, e, biri bir şey söylediğinde kırılıp ağlıyor ya hani.
Hı hı.
Çok güzel bir sert cevap verdi. Hani bu birazcık aslında tiyatrosal bir şey mi?
Diye düşünüyorum.
Ya ben e, ben açıkçası e, güzel olsun istiyorum ilk e, ilk beşe, ilk dörde, ilk üçe, hatta birinci bile olsun arkadaşımız. Ama şöyle de bir gerçek var. Hani değişik şeyler yapsın, farklı şeyler yapsın. Bir de ağzının kilidi açılsın, sadece ağlamasın, dans etmesin, taze şeyler olsun. Yoksa güzel bir kız yani. Benden de iyi olabilir. İyi- Ama şöyle bir lafım vardır, iyiler cennete gitsin diye.
Güzel.
Çok severim.
Amin.
Yine attı ortaya anlayamadığımız bir şey.
Hayır, o, o güzel bir laf.
Dur bir dakika yazayım ben bunu, düşüneceğim ben bunu.
Almila var mı söylemek istediğin bir şey?
Ee, ben de Emel'in e, aslında çok akıllı bir kız olduğunu düşünüyorum. Ee, ve gerçekten burada karşılık verdiğinde...
Sen niye kafandakini çıkardın?
Sıkıldın mı?
Beğenmemişler mi?
<laughs> Hayır, bir kız şey yazmış. <laughs>
Beğenmemişler. Ben de okudum burada.
Bak hemen.
E, saatlerdir onunla duramazsın, başını çok sıkacak
Nur
Ah yavrum.
falan yazmış ve ben de gerçekten
Nasıl ama nasıl şey
Bak kabul et.
sıktığı
yapıyor
Bak nasıl
Ama yapma bunu
sosyal medyaya?
etkisi değil mi?
işte.
Nasıl
çok
Evet, nasıl sen
etkisi?
etkiliyor.
Yok,
etkileniyorsun?
Yapma.
gerçekten sıktığı için bıraktım.
Ben de burada gördüm Almila o kafandakiyle tarz olduğunu düşünüyorsun diye bir tane söyle bir şey demedim.
Ben onu görmedim ama...
Ama yani
Böyle yaparsan
<laughs>
reaksiyonun sürati inanılmaz.
Yok, gerçekten sıktığı için çıkardım.
İnanılmaz. Niye gayet hoşsun.
Ben onun tweet'i görmedim. Evet, gayet hoştu ama gerçekten sıktığı için çıkardım.
Bana da bunu yazmışlar ama
Almila yapma ya. Ne olursun
Zaten hoş olmasa
çıkarmadım.
yapma.
Ama
takmazdım.
Tarzım bu.
tepkiye olumlu yanıt verdi kız.
Dinleme sen.
Niye şey yapıyoruz? Aferin Almila, değiş.
E,
E işte bak
Yani.
Almila o zaman kendisi
ama bak şöyle bir şey var.
Ama kendisi olmaz.
olmuyor ki.
Değişime hazırmışım
Halka göre olur.
Şimdi şöyle bir şey.
Ayşegül.
Ona uyduğu zaman kendi fikrinin dışında ona uyduğu zaman bu sefer karşıt görüş o ne olacak? Bu sefer oraya gitmeye çalışacak.
Hangi birini dinleyecek?
Hangisi yani?
Ama gerçekten şu an sıktığı için.
Kendin ol kendin.
Şimdi beni yanlış burada
Bir de sıcak yani.
Ama kendin
gösteriyorsunuz.
Şaka, şaka yapıyorum.
söyledin şimdi hemen U
Gerçi
Merak ettim sordum
dönüşü.
<laughs> hayır, sa- sadece sıktığı için çıkardım.
sadece. Ben senin üzerinden aslında genel e, durumla ilgili bir e,
Hı hı. Ama genel durumda
Hemen tweet gelmiş. Almila da sosyal medyaya göre davranıyor diyor. Biz de şu an öyle düşünüyoruz.
e,